Selamünaleyküm. Evet diyerek başlamayan bir video ile daha beraberiz sizlerle. Bir mikrofonumuz var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu headset mikrofon. Bir de kamera düzgün odaklasa, şöyle ışık aydınlatsa da. Headset olarak geçen mikrofon. Yani kulağa kafaya takılan mikrofon. Kafa seti diyebiliriz. Şu da normal yaka mikrofonu. Bunun ses denemesini yapacağız. Mikrofon daha ilk defa deniyorum. Amfide denemedim. Mikrofonumuzun şöyle bir alıcısı var. Şarj soketi girişi. Yanında şöyle bir şarj kablosu geliyor ama tabii şarj aleti yok. Onu herhangi bir şarj aletiyle veya bir USB'den, bilgisayardan, amfinin USB'si varsa ondan doldurabiliriz. Amfinin USB'sine taktığımızda ufak bir ses yapıyor olabilir. Ona bir şey diyemem. Hep her amfide yapar mı bilmiyorum. Özellikle de topraklamanız iyi değilse ses yapabilir. Ama amfide USB girişi varsa ondan şarj eder, onu da söyleyeyim. Burada başka ne var? Power düğmesi var, aç kapa düğmesi. Bir de kod düğmesi var. Kod düğmesi karşılıklı birbirini okutmaya yarıyor. 20 ayrı frekans olduğu söyleniyor. Ama frekans değiştirmeyi denemedim. Sanki biraz zor gibi. Yani bilince kolay ama karşılıklı kod düğmesine basıp birbirini okutmak gerekiyor mikrofonları. Bu mikrofon normalde şey için üretilmiş. Yani yayın yapmak için falan üretilmiş diye biliyorum. Bunu ben direkt telefona taktığımızda tak çalıştır şeklinde çalışacağını düşünmüştüm. Temin ettiğimiz abimiz de çalışmayacağını söylemişti. Denedim, çalışmadı. Yani esas üretim amacı benim bildiğim kadarıyla o. Şurada mikrofonumuz. Bunu herhangi bir power bankla bile bunları doldurabiliyoruz. Mikrofonda da şöyle yakaya takma klipsi var. Yine yanında şarj girişi, power tuşu ve kod tuşu var. Bir de mikrofonumuzda şöyle volüm açıp kapatma tuşlarımız var. Şimdi şurada anteni, yani belirli bir mesafeye kadar çekmeyi sağlıyor. Bize ortalama verilen mesafe 100 metre açık alanda. Tabii açık alanda 100 metre çeker mi bilmiyorum. Ben zaten daha önce bir video çekmiştim. UHF frekanslı mikrofonları tercih etmenizi tavsiye etmiştim. <coughs> Bu da UHF frekanslı bir mikrofon olduğu için açık alanda 100 metreye yakın çekebilir diye düşünüyorum. Telefonların çok iyi çektiği, 4.5G'nin güçlü olduğu yerlerde yine ufak tefek sıkıntılar olabilir. 100 metre çekmeyebilir. Ama zaten açık alanda en fazla 15-20 metre, hadi olsun 30 metrede kullanılır.
Ayrıyeten kapalı alanda da mesela bir odadan odaya geçtiniz. 25-30 metre, 35 metreye kadar çekebilir duvarın kalınlığına, izolasyonuna göre. Camide de yine diyelim bunu alıcısını amfiye taktık. Amfi arkada mahfilde, müezzin mahfilinde. İmam ileride okuyacak, kullanacak mikrofonu. Cemaat iniyor kalkıyor. İşte ne bileyim geçenler oluyor falan. Öyle bir ortamda da kesilmeden çalışacağına eminim. Öyle olduğunu düşünüyorum. Camide daha denemedim ama güzel bir ürün. Fiyat performans olarak düşündüğümüzde güzel bir ürün. Ben şimdi fiyat vermeyeceğim. Şuradan alın da demeyeceğim. Artık siz tercih sizin. Böyle mikrofonların olduğunu söylüyorum. Ses denemesini yapmış olacağız. Camide değil de telefonda denemesini yapmış olacağız. Yine amfiye takmak için yanında şu aparat geliyor. Bir tarafı 3,5 milim jack, bir tarafı 6,5 milim jack olan aparat. Bunu buna takıyoruz. Amfiye takıyoruz. Herhangi bir amfide kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İster caminizin amfisinde, ister bununla beraber şarjlı amfide. Şimdi eski şarjlı amfiler mesela VHF frekanslıysa kablosuz mikrofonu artık kesinti yapıyor. Kullanamıyor olabilirsiniz. Onun yerine bunu takarak bunu kullanabilirsiniz. Orada da kullanmak mümkün. Mikrofon şu şekilde dediğim gibi. Plastiği güzel. Yani elimizde oynattığımız zaman çok fazla tıkırtı yapacak durumda değil ama tıkırtı ufak tefek yapıyor yine. Ben denediğimde ses kalitesini çok iyi buldum. Daha önce aynı markanın başka bir mikrofonunu da denemiştim hani. Onda mesela şöyle çok yaklaştırdığımızda ses çok kötüleşiyordu. Bunda ses öyle bozulmuyor. Yani böyle tam yakın tuttuğumda bile ses kalitesi güzel. Şimdi bir telefona takalım. Başka anlatacağım bir şey var mı? İşte yanından dedik şarj kablosu çıkıyor. Şu iki parça çıkıyor. Bir de bu soketi çıkıyor. Aparat. Ne denir bu? Çevirici aparat. Çevirici soket. Şarj aleti tabii çıkmıyor. Herhangi bir şarj aletiyle dedik edebilirsiniz şarjını. Şimdi ben telefona <clears throat> takmak için ne yapacağım peki? Yani bunu direkt telefona taktığımızda tak çalıştır çalışmadı demiştim. Şöyle bir çevirici aparatımız var yine. Bu aparatta görüyorsunuz şurada 4 boğum var. Bu 4 boğum normalde bunda da 4 boğum olduğu için telefonda çalışır dedim ama ben çalıştıramadım. Büyük ihtimal telefona uymuyor. Bunu kamera için ve bilgisayar için uygun yapmışlar. Aslında dezavantajı var. Yani bunun yerine telefona direkt takıldığında çalışacakla ayarlansa ucuna çevirici aparat takarak kameraya ve bilgisayara uygun şekilde ayarlansaydı veya amfiye girecek şekilde daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Yani direkt şunu telefona taktığımızda çalışacak şekilde olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bu aparatın özelliği bu jackların ucundaki boğumları ikiye ayırıyor. Birisi kulaklık, birisi mikrofon. Bunu mikrofon tarafına takıyoruz. Telefona takıp kullanıyoruz. Şimdi videoyu bir duraklatayım. Telefona takalım, sesini duyalım. Şöyle önce açayım. Duraklatıyorum videoyu.
Bir saniye falan tutunca açılıyor. Şimdi şu anda gelir sesim. Ne kadar tıkırtı oluyor onu da siz görün. Biraz oynadığımda elimde tıkırtı yapacaktır. Az önce bir video daha çekmiştim. Onu da söyleyeyim. Videoda telefonun hattını kapatmamıştım. Şu anda telefon hatsızda. Telefon hatsıza almadan bunu bağlarsak telefonun şebekede hani amfiye yaklaştırdığımızda veya bir teybe yaklaştırdığımızda tıkıdı tıkıdı bir ses yapar. Şebekenin sesi olur. O sesi bu alıcısı, mikrofona taktığım alıcısı çekiyor ve o ses oluyor. Onu söyleyeyim. Kamerada falan bu olmaz tabii. Telefonda şebeke olayı yapıyor bunu. Mikrofon bu. Şu anda sesim vardır. Frekans dediğim gibi değişiyordu ama değiştirmeye gerek kalmadığı için şu anda seste herhangi bir problem olmadığı için frekans değiştirmeyi denemedim. Şimdi bir volü artırmayı deneyelim bakalım. Şimdi volü artırmaya basıyorum. Sürekli konuşarak volü artırmaya basıyorum. Konuşuyorum sürekli. Ses 1 2 alo deneme kontrol. Bilmiyorum ses artıyor mu? Onu daha hiç denemedim. Şu anda sizinle beraber deniyorum. Bir de tek tek basarak deneyelim. Bakalım bir şey değişiyor mu? İnşallah frekans falan değiştirmez böyle basınca. Şimdi ses artırmaya basıyorum. Evet, ses artırmaya basıyorum. Vol sona doğru açıyorum. Şimdi bir de kısmaya basalım. Önce basılı tutarak deneyeyim. Sürekli konuşarak basılı tutuyorum şu anda. Ses 1 2 alo deneme kontrol. Sürekli basılı tutarak deneme yapıyorum. Bir de tek tek basarak sesini kısmaya çalışıyorum şu anda. Tek tek basarak sesi azaltmaya çalışıyorum. Hep aynı mesafede tutarak ve sürekli konuşuyorum ki sesin kısılıp açıldığını bilelim. Şimdi tek tek basarak sesi açmaya çalışıyorum. Bilmiyorum kısılıp açılıyor mu ses, onun da farkında değilim şu anda. Dinleme şansım olmadığı için. Tek tek basarak açma düğmesine sesi açmaya çalışıyorum. Şimdi bir de basılı tutarak deniyorum. Ama mikrofonun dediğim gibi diğer aynı markanın diğer mikrofonuna göre onda mesela şöyle yaklaştırdığımda ses çok kötüleşiyordu. Bunda öyle değil. Yine tavsiyem camide kullanılabilir dedim. Camide bunu ötmeyeceğini de söyleyeyim. Diğer yaka mikrofonlar gibi olmaz. Kesinlikle onlardan daha fazla ses açarsınız ötmez. Yalnız bu mikrofon ötmeyeceği için şuradan çekecek şekilde ses ayarladınız. Yakınıza takacak deyin ayarladınız. Bayağı da bir güçlü ses açtınız. Eğer zaten gereğinden fazla açarsanız dize çıktığınız bir yerde bağırdığınızda ses bitince ötme yapabilir yine. Onu da söyleyeyim. Ama yeterli bir ses açtınız, ayarladınız. Buraya takınca alacak şekilde sesi. Sonra okurken kesinlikle bu şöyle yaklaştırıp ağzınıza sokup okumayın. Hem hoparlörlere zarar verirsiniz. Belki patlayabilir. Hem de dinleyenleri yormuş olursunuz. Kötü bir ses çıkar. Normalde kalitesi kötü değil. Ama şuradan sesi alacak şekilde ayarlayıp buraya yaklaştırıp mikrofon okunmaz. El mikrofonu zaten bu şekilde yakın tutacaklayın, ayarlayın el mikrofonlarında. Özellikle de telsiz olmayan kablolu mikrofonları yakın tutacak şekilde ayarlayın. Ağzınıza yakın tutup öyle okuyun. Daha kaliteli ses alırsınız. Hem gümbür gümbür ses alırsınız.
Ama yaka mikrofonlarında zaten şu şekilde sesi alsın diye ayarlıyoruz. Bunu kalkıp da ağzımıza sokup bağırmayalım. Hele özellikle de dize çıkmayalım. Mesela çok pesten okuyoruz, böyle başlayabiliriz ama sonra ses yükseldikçe bunu uzatmamız lazım. Hele çok dize çıktı, bağırıyoruz. Buraya kadar çekmemiz lazım ki ses kötü çıkmasın ve hoparlörlerimize zarar vermesin. Şimdi şöyle yakama takayım. Yakada da sesi yeterli miktarda alıyor diye düşünüyorum. En güzel tarafı bunu taktığımda dip ses yok. Telefonun kendi mikrofonuyla da dip ses yok. Bunu taktığımda hiçbir dip ses oluşmuyor. Dediğim gibi yakın tuttuğumda da kaliteli. Çok da fazla söyleyeceğim bir şey yok. Sesi siz duyuyorsunuz. Tabii amfide de denemek lazım ama amfide işte çekim yapan birisi olmayınca biraz denemek zor. Amatör bir video oluyor. Çok dandik bir şey olur. Ama amfide de güzel ses alacağınızı ben temin ediyorum. Dediğim gibi çekme mesafesindeki bir kesinti olacağını falan düşünmüyorum. Dezavantajı üzerinde şey yok. Dijital bir ekran yok. Sesi açıp kapattığımızı görmemizi sağlayan bir ekranımız yok. Ayrıca yine dijital ekran olmaması, işte bu frekans değiştirme mevzuunda ne yaptığımızı bilmiyoruz. Nasıl değiştireceğiz? Ekranda görmediğimiz için ne yaptığımızı. O da biraz dezavantaj olmuş. Fakat fiyat performans olarak karşılaştırdığımızda hem camide hem bu şekilde bir video çekiminde işimizi hayli hayli görecek şekilde kaliteli bir ses alıyoruz diye düşünüyorum. Esasen hani şimdi TikTok hikayeleri var ya, TikTok'tur, YouTuber'dır bilmem ne. Bunlar da video çekmek için üretilmiş diye düşünüyorum. Ama işte şu tak çalıştır olmaması mevzu da öyle üretildiyse niye olmuyor diye düşündürüyor. Demek ki genelde YouTuber'lar falan telefonla değil gerçek kamerayla çekiyor diye düşünüyorum. Öyle anımsatıyor bana. Çok da başka söyleyeceğim bir şey yok hatırladığım. Ha bir de şeyi göstermiştim başta. Bir de şöyle headset olanı var. Bu headset olanı kulağa takılıyor. Aynı hikaye, hiç başka bir şey yok. Farklılığı yok. Sadece şurasında bir şey var. Kulağa takmak için. Şöyle takıyoruz. Buradan dolanıp şu kulağımızın üstüne geliyor. Şunu da istediğimiz tarafa kıvırabiliyoruz. Bunda da kıvırma özelliği var da. Bunu da sağa sola döndürebiliyoruz. Şurada zannedersem yapıştırma şey var. Şunu söküp yapıştırabiliyoruz gibi geldi bana. Tam da bilmiyorum. Yani bunu bir yere yapıştırıp şöyle bu tarafa doğru büktüğümüzde de sesimizi alır diye düşünüyorum. Bu da bükülüyor ama esasen bunu bükmenin çok bir avantajı yok bize. Şöyle taktığımızda sesimizi gayet güzel alacak şekilde ayarlanmış bir aparatı var. Klipsi. Headset olan da yine vaaz için falan kullanılabilir. Özellikle de merkezi vaazlarda kullanılabilir. Merkezi vaaz çünkü sağa sola döndüğü zaman merkezi sistemde ses değişebilir. Alıcısı olan camilerde mesela konuşmacı bu tarafa döndüğü zaman ses azalıyor olabilir. Yaka mikrofonda da bu biraz etkiler ama headset mikrofon taktığında direkt burada olacak. Sesi de çok kısık ayarlarsın. Gayet kaliteli bir ses. Ne tarafa dönerse dönsün gelir. Merkezden de ses kısık açıldığı için Camilerden istediğiniz kadar ses açılabilir ve daha güzel, daha kaliteli bir ses alınır. Tabii şöyle tam böyle de ağza yakın olursa bu sefer patlama olur. Böyle P sesi, F sesi gibi bazı seslere patlama olur. Şöyle şuralarda falan, onu da söyleyeyim. Hani headset kullandığınız zaman buralarda tutarsanız, ona göre de camiden dinleyerek ses ayarı yapılırsa hep artık sabit ses gelecektir. İstediği tarafa dönsün konuşmacı. Headset orada daha sağlıklı olur. Yine mihrapta namaz kıldırırken kullanılabilir. Onda da bir problem olmaz. Çok da hafif, onu da söyleyeyim. Yani böyle ağır bir şey değil. İçinde sonuçta pil var bunun. Ağır olması bekleniyor. Bu namazda düşer mi acaba falan gibi bir yani şeye kapılmaya gerek yok. Yani şöyle sarktığı zaman bile klipsi de güçlü. Düşeceği falan yok yani. Öyle bir riski yok. Şu bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Hala herhangi bir işlemi yok diye biliyorum. Burada böyle bir şey var. Ben bunu ses açmaya falan yarayabilir demiştim ama öyle bir işlemi yok gördüğüm kadarıyla. Şimdilik videomuz bu kadar yeterli. Dediğim gibi ben şu fiyat demiyorum. Zaten her gün fiyat artıyor. Şimdi şunu derim, sonra başka çıkar, niye öyle dedin dersiniz. Hem de şuradan alın da demiyorum. İstediğiniz yerden temin edebilirsiniz. İş görür mü görmez mi onu anlatmaya çalıştım. Artıları eksileri. Ayrıca fiyat performansı karşılaştırınca da güzel bir şey olacağını söyledim. Sesi de şu anda siz bu videodan dinleyip karar vereceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Alanlara hayırlı olsun diyorum. Saçım sakalım biraz karışık, onun için de özür diliyorum. Kusura bakmayın. Hayırlı günler diliyorum efendim.